What Remains of Edith Finch. Bu videoda sizlere Edith Finch'in uğursuz aile geçmişini araştırmak maksadıyla Finch'lerin evine gitmesinin hikayesini anlatan bu oyunun incelemesini yapacağım. Öncelikle oyunun oynanış süresi iki buçuk saat ve çok yoğun bir hikaye anlatımı var. Bundan dolayı oyunla ilgili her söylediğim şey oyun deneyimini azaltabilir. Ama elimden geldiğince hikayeyi ve oynanışı yüzeysel ve spoilersız anlatmaya çalışacağım. Eğer oyunu oynamak için tetikleyici bir neden arıyorsanız işte o neden bu inceleme videosu. Ve şunu söyleyebilirim, oyunun hikayesi gerçekten çok iyi. Ama ben hiç spoilersız deneyim etmek istiyorum diyorsanız oyunu oynadıktan sonra videoyu izleyebilirsiniz. O zaman ben incelemeye geçiyorum. Hikaye Edith Finch'in ailesinin geçmişini ve neden hayatta kalan son Finch olduğunu araştırmak için Finch'lerin evine gitmesiyle başlıyor. Karakterimizin iç sesinden ailesi hakkındaki çocukluk hatıralarını dinleyerek gemiyle gittiğimiz Orcas Adası ormanında yürümeye başlıyoruz. Ormanın içinden geçerek güzel ve gizemli gözüken Finch'lerin evine ulaşıyoruz. Edith Finch'in annesi olan Dawn Finch'in bize vermiş olduğu anahtarla kapıyı açmayı deniyoruz ama açılmıyor. Kedi kapısından sürünerek içeri giriyoruz ve evde dolaşmaya başlıyoruz. Evdeki bütün odalar kilitli, tek bir oda hariç. Odaya girip duvardaki gizli bölmeyi anahtarla açıyoruz ve odalar arasında gizli bağlantıları kullanarak evde dolaşmaya başlıyoruz. Her girdiğimiz odada Finch ailesinin bir ferdinin ölümünü konu alan bir günlük, hastane raporu, çizgi roman benzeri yazılar buluyoruz. Bu yazıları okuyup odadan odaya ilerledikçe Finch ailesi hakkında yeni bilgiler öğreniyoruz. Aslında bu anlattıklarım bir spoiler değil. Çünkü her hikaye bir mini oyun tadında ve birbirinden farklı hikaye sunumlarına sahip. Her bir hikayede Finch ailesinin bireylerinin ölümlerini bazen onların gözünden, bazen çizgi roman karelerinden, bazen de hikaye anlarını fotoğraflayarak oynuyoruz. Hepsi birbirinden farklı ve zekice düşünülmüş. Böyle de olmak zorunda çünkü oynanış şeması oldukça basit. Ama oyunda zaten size detaylı bir oynanış şeması vaat etmiyor. Güzel bir hikaye deneyimi vaat ediyor. Oynanış şeması ise şöyle. Evin içinde dolaşırken klasik W A S D ile yürüyorsunuz. Etkileşime geçebileceğiniz nesnelerin üzerinde parlayan bir işaret çıkıyor. Mouse'la o işarete tıklayarak etkileşime geçiyor ve mouse'u hareket ettirerek aksiyonu gerçekleştiriyorsunuz. Bütün oynanış bundan ibaret. Ama oyun bu kısıtlı oynanış şemasıyla hikaye anlatımına sizi dahil etmeyi başarmış. Mesela müzik kutusunun kolunu çevirmek için tıkladıktan sonra mouse'u daire biçiminde hareket ettirmeniz, uçurtmayı uçururken W A S D ile yönlendirmeniz ya da kitabın kapağını açarken mouse'u soldan sağa doğru hareket ettirmeniz gerekiyor.
Ve her hikayenin mini oyunu farklı olduğu için bu sizi sıkmıyor. Finch ailesinin fertlerinin odalarında bulunan ve nasıl öldüklerini anlatan yazılara okumak için tıklayınca bu mini oyun sekansları başlıyor ve size hikayeyi ölen kişinin gözünden oynatarak sunuyor. Hikaye bitince de Edith Finch ölen kişinin resmini defterindeki soy ağacına çiziyor ve sıradaki odaya ilerliyoruz. Oyunda karakterlerin hikayelerinde verilmeyen ekstra detayları, odadaki duvarda asılı resimler, gazete haberleri, odada yaşayan kişilerin eşyalarıyla etkileşime girerek öğrenebiliyorsunuz. Bunlarla etkileşime girmek zorunda değilsiniz ama hikayeyle ilgili ilginç detaylar da verebiliyorlar. Es geçerseniz de çok büyük bir kaybınız olmaz. Ben elimden geldiğince bütün detaylara bakmaya çalıştım ve hikaye beni içine sürükledi. Oynarken Finch ailesinin uğursuzluğunu hissediyor, aile fertlerinin ölümlerine üzülüyor, şaşırıyor, onları ölüme sürükleyen nedenleri deneyim ediyorsunuz. Evet, deneyim ediyorsunuz çünkü bunları direkt olarak onların gözünden görüyorsunuz. Ama oyunda ölümler direkt olarak tasvir edilmiyor. Karakterlerin ruh haline göre dolaylı ve işine biraz kara mizah katarak yapıyor bunu. Zaten oyunun yaş kısıtlamasının on sekiz yerine on altı olması da bunu açıklıyor. Grafikler gerçekten çok güzel gözüküyor ve sizi oyunun dünyasının içinde hissettiriyor. Bölüm tasarımları ve etraftaki detaylar o kadar güzel ve üstüne düşünülerek yapılmış ki her şeyi incelemek, evin her odasını deneyim etmek istiyorsunuz. Eğer ilk defa oynuyorsanız ve siz de benim gibi bu detaylardan etkilenip her şeyi incelemeye çalışan meraklı biriyseniz oynanış süresi dört saati bulabilir. Bu benim incelemeyi yapmak için ikinci oynayışımdı ve iki buçuk saatte bitirdim. Ama ikinci oynayışım olmasına rağmen grafikler beni yeniden etkilemeyi başardı. Ben oyunu Epic Games bedava verirken almıştım ve bir şans vermek istemiştim. İyi ki de vermişim. Birkaç saatte bitmesine rağmen bittiğinde beni gerçekten tatmin etmişti. Özellikle son zamanlarda uzun saatler süren açık dünya oyunları bana boş ve sıkıcı geliyordu. Çoğunu oynamaya başladıktan sonra kendini tekrar ettiğini ve sıkmaya başladığını hissedip ya kendimi zorlayarak bitiriyordum ya da yeter deyip yarıda bırakıyordum. Bana oyun oynuyorum hissi vermesi gerekirken gittiğim her görev bana yapmam gereken bir ödev, bir zorunluluk hissi yaşatıyordu. Uzun süre sonra oyun oynuyorum hissini yaşadım inceleme için tekrar oynarken. Eğer benim gibi Epic Games'ten bedavaya aldıysanız hiç durmayın. Bir akşam oturup oynayın ve bu güzel hikayeyi deneyim edin derim. Eğer hali hazırda oyuna sahip değilseniz de incelemeyi yaptığım tarihte Epic Games'te ve Steam'de indirimsiz fiyatı otuz bir Türk Lirası. Bence kesinlikle fiyatını hak ediyor. Yine de fiyatı fazla geldiyse indirimleri bekleyip almanızı ve bu oyunu deneyim etmenizi ısrarla öneririm. Evet, gelelim oyuna verdiğim puana. Bu mükemmel hikayeye sahip oyuna verdiğim puan Parasına değer.
kırk yedi rap kaç yaşında? kırk yedi şarjörde mermi kaç adet? kırk yedi hip hop kaç yaşında? kırk yedi İmparator mikro başında.